Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bayram gezisi yapıyoruz. Öncelikle herkesin bayramı mübarek olsun. Biliyorsunuz bugün Kurban Bayramı. Bugün yeni bir oyun keşfettim. Bir otobüs oyunu. Yani içeriğini çok fazla anlamadım. Yani yolcular nerede daha o bile belli değil ama düşündüm taşındım. Bir bayram gezisi yaparız diye düşündüm. Aracımız Travego. Bir yer buldum da park ettim. Araç gerçekten çok süper. Rengini de bu arada kırmızıya boyadım bu sırada. Kırmızı da araca zaten çok yakıştı. İsterseniz geziye başlayalım. Yalnız aracın sesi çok yüksek. Bir bu konuda sıkıntısı var. Yavaş yavaş yola çıkalım. Ve bir Travego'nun sesi normalde hiç böyle olmaz. Bir dakika, şu an neredeyiz? Çıktık. Evet, şu an yola çıktık. Uzun zamandır video atmıyorum. Bu konuda biraz şeysiniz, anlayabiliyorum şimdi. Ama LGS vardı. Ve LGS'ye girdim. Sonunda da LGS'den çıktım. LGS puanımı başka bir gün açıklayacağım. Şu anlık açıklamayayım. Bayramdır. Daha hem tercihler yapılacak. Tercihler yapıldığı zaman onun da bir videosunu çekerim. Böyle videolar atmaya devam edeceğim. Liseye geçince de bakarız. Kahretsin. Ya arkadaş, direksiyonu sola çeviriyorum. Benden vallahi otobüs şoförü olmaz.
Vay be. Kendimi sola çevirecektim, çeviremedim bile. Aa, hadi ama ya. Ama tek sıkıntı şu. Otobüs hakikaten çok hızlı. Otobüsün hızlı olması da bir sıkıntı. Normalde bir otobüs hızlı olmamalı. Bir yer buldum gibi. Bismillah, bismillah, bismillah. Neresi olabilir acaba? Çok merak ettim. Oha, oha. Nasıl bir yere girdik ya biz? Allah! Bununla da ilgili bir One Side videosu hazırlarız. 6. dakikada bitirelim diye düşünüyorum. Sefer 6 dakika olsun. Yarın da 6 dakika olur. Allah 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 Allah. Önüme bir daha bakmadım ya. Bir saniye. Evet, aracı çıkartmayı başardık. Şimdi rastgele bir yoldan gidelim diyeceğim de otobüsü süremiyorum, sıkıntı o. Bak, U dönüşü yapacağız. Oh! Şehre ulaştık gibi görünüyor. Ve 6. dakikaya da geldik rastgele. Şurada bir yere park edelim aracı.
Evet, videomuz burada sonlandı. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.